Murat Tekin'in annesiyim. Olay olduğu gün yavrum Murat Yalova'da eğitim kampında e, içtimadan sonra yatacakları sıra tekrar geri kaldırılıp çocukları kampa götüreceğiz diyerekten tekrar hazırlıyorlar. Tatbikatı diyerekten. Çocuklar gece saat iki buçuk sıraları Boğaz Köprüsü'nde orada indiriliyor. Halk tarafından otobüs taşlanıyor ve orada olan bütün arkadaşları çoğu yaralanıyor. Oradan komutanları, yani duyuşumuza göre komutanları çocukları, bunlar öğrenci, halka sesleniyor, bunlara bir şey yapmayın deyip koridor şeklinde yer açılıyor. Çocukları kurtarmak için götürüyor. Ve orada beş arkadaşı kalıyor. Bunlar biri benim Murat Tekin yavrum, arkadaşları dört tanesi, isimlerini şu anda hatırlamıyorum. Bunlar orada kalıyor halk tarafından kötü bir şekilde işkence edilerek bıçaklarla, kesici, delici maddelerle öldürülüyor yavrum. Biz bundan hiç haberimiz olmadı. iki üç gün bu olayı televizyondan izledik. Kendimiz de seyrettik, baktık. Yalnız bir haber geldi. Arkadaşın annesi aradı beni. Çocuklarımız o olaya karıştırılmış. Bir şekilde çocuklarımız emniyette, hani emniyetleri açısından bekletiliyormuş diye haber geldi. O arada biz Murat'ı aradık. Okulları, tatbikat olan her yeri, kampını aradık. Ama çocuğumuza bir şekilde ulaşamadık. Ulaşamadık. Sonra İstanbul'da abim vardı, o araştırdı. üç dört gün buradan izledik ama hiçbir haber alamadık. Kendimiz gitmek zorunda kaldık. Yalova'ya gittik. Yalova'da orada arkadaşlarından haber aldık. Murat'ın da o olaya katıldığını, gittiğini öğrendik. Sonra İstanbul'a gittik. Bütün hastaneleri, emniyetleri, harp okulunu, aklımıza gelecek her yeri her şekilde araştırdık. Ama bir şekilde yavrumuza ulaşamadık. En sonunda yani dokuz gün oldu. onuncu gün artık çaresizce adli tıba bakmak zorunda kaldık. Ve orada da hani yoktur umuduyla gitmiştik ama çaresizce eşim ve abim baktılar. Orada yavrumun tanınmayacak bir halde bulunduğunu orada öğrendik. Tabii ki ben gidip yavrumu göremedim. Çok kötü bir şekilde zaten büyük bir şok yaşamıştım. Çünkü devletimizin okuluna emanet ettik ve çocuğumuzun tanınmayacak bir şekilde kendi imkanlarımıza cesedini aldık. Aldık, İzmir'e getirdik. İzmir'de de hiç aklımıza, hayalimize gelmeyecek bir şekilde yavrumuzu camiye cenazesi gidecek, kabul edilmedi.
Sonra yavrum selasını vereceğiz, verilmedi. Yani biz bunları hak etmedik. Biz öyle bir aile değiliz. Biz de bu devletin insanlarıyız. Biz her türlü devletimize her yönden destek yapan insanlarız. Biz bunları hak etmedik. Hiçbir şekilde. Yani çocuğumun öldüğüne değil, şu anda ben hani yapılan bu zulme, bu hak etmediğimiz suçlamaya karşı çok çaresizim. Bir anne olarak yani yaşadığımı şu anda ölümün ben farkında bile değilim. Çünkü yavrumun acısına dahi üzülmeden haince suçlandığına gerçekten çok yani içim yanıyor. Biz bunları hak etmedik. Hiçbir şekilde bize bir hani arayan yok. Hani neden ne olduğunu soran yok. Yani biz bu devletin insanı değil miyiz? Neden ilgilenemiyor? Neden bunlar böyle oluyor? Çok çaresiziz şu anda. Gerçekten çok çaresiziz. Yani ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ne olur bize yetkililer, bizi duyan, sesimizi duyan her kim olursa olsun ne olur bize destek olun. Bir şekilde bize ulaşın. Yavrumu da katledenlere sesleniyorum şu anda. Hiç mi vicdanınız yoktu? Hiç mi merhametiniz yoktu? Bu çocuğun nasıl bir çocuk olduğunu siz biliyor muydunuz? Tanısaydınız zaten elinizi kaldırmazdınız. Vicdanınız rahat olmazdı. Bu dünyada yaşayamazdınız. Öyle ahlaklı bir çocuktu. Karıncayı dahi incitmeyecek bir şekilde ben çünkü öyle yetiştirmiştim yavrumu. Bunu hak etmedi. Sizler acaba rahat mısınız? Vicdanınız rahat mı? Sizlere sesleniyorum. İnşallah bu acıyı fazlasıyla sizler de tadın. Tek dileğim Allah'ımdan budur. Yapanlar cezasını bulsun. Özellikle yavrumu oraya götürenler, bu olaya sebep olanlar, yani o çocuklarımıza çaresizce hiçbir suçları yokken bu kötü durumda böyle kötü bir şekilde suçlandıklarına sebep olanlar, haince öldürenler, hepsini, hepsinin bulunmasını istiyorum. Bir şekilde cezalarını çekmelerini istiyorum. Tek dileğim budur. Diyeceklerim de bunlardır. Ben bir anneyim, çaresizim. İnşallah yapanların yaptığı yanına kalmasın. Tek dileğim bu. Yapacak bir şeyimiz de yok.